Merhaba arkadaşlar. Bugünkü inceleme konumuz Nokia'nın 6 inçlik yeni Lumia modeli Lumia 1520 olacak. Lumia 1520 ilk 6 inç Full HD ekran ve 4 çekirdekli işlemciye sahip Lumia modeli. Şimdiye kadar birçok Lumia modeliyle karşılaştık ve bunlarda çift çekirdekli işlemciler, farklı boyutlarda ve çözünürlüklerde ekranlar bulunuyordu. Lumia 1520 ise an itibarıyla Lumia serisi telefonların zirvesinde yer alıyor diyebiliriz. İsterseniz şimdi tasarım detayları ile incelememize başlayalım. Lumia 1520 209 gram ağırlığında ve 8.7 mm kalınlığında. 6 inç değerdeki ekranı telefonun ön panelinde büyük bir alanı kaplıyor diyebiliriz. Üst kısımda Nokia logosu, ahize ve ikinci kamera dikkat çekerken alt kısımda da ışıklı Windows kısa yol tuşlarına yer verilmiş. Yan taraflara bakacak olursak sağ yan tarafta güç tuşu, ses seviye tuşları ve kamera kısa yol tuşları konumlandırılmış. Sol yan tarafta ise hafızayı arttırmak için microSD kart yuvası ve nano SIM kart yuvasını görüyoruz. Evet, Lumia 1520 nano SIM kart ile çalışıyor. Telefonun alt kısmında USB şarj ve veri aktarımı için bağlantı noktası, üst kısmında da kulaklık girişine yer verilmiş. Şimdi de gelelim arka tarafa. Nokia birçok telefonunda olduğu gibi bu modelde de renkli ve mat yüzeyli bir tasarım tercih etmiş. Böylelikle cihazı kullanırken elinizden kayarak düşmesinin de önüne geçilmiş oluyor. Arka kısımda hoparlör, ana kamera ve iki tane LED flash ışığı dikkatleri çekiyor. Genel hatlarıyla Nokia'nın göze hoş gelen bir tasarım hazırladığını söyleyebiliriz. Tıpkı diğer birçok Lumia modelinde de olduğu gibi. Lumia 1520'nin ilk Full HD 6 inç ekranlı ve 4 çekirdekli Nokia telefonu olduğunu söylemiştik. İsterseniz bu özelliklerin kullanıma etkilerinden de bahsedelim. 6 inçlik Full HD ekran 368 ppi değerinde ve Clear Black IPS LCD teknolojisini kullanıyor. Ekrandaki renklerin oldukça canlı göründüğünü, güneş ışığının yoğun olduğu ortamlarda bile farklı açılarda dahi iyi görüntüler verebildiğini söyleyebiliriz. Bir video izlediğinizde, fotoğraflara baktığınızda veya oyunlar oynadığınızda an itibarıyla en güzel Lumia görüntü deneyimini yaşadığımızı söylememiz gerekiyor. Tabii sadece ekranın görsel yetenekleri yeterli olmuyor. Akıcılık ve dokunmatik hassasiyet de oldukça önemli. Gerçekten çok hassas bir ekran var Lumia 1520'de. Öyle ki bazen istemeden de olsa uygulamalar açabiliyor veya sosyal medyada gezinirken yanlışlıkla farklı sekmelere gelebiliyorsunuz. Evet, istemsizce gerçekleştirdiğiniz en ufak dokunuşlar bile etki edebiliyor cihaza. Ekran büyük ve Full HD görüntü sununca haliyle bu ekranda görüntülenenlerin de akıcı olması için sağlam bir altyapı gerekiyor. Nokia bu modelinde Qualcomm'un Snapdragon 800 serisinden yararlanmış. 4 çekirdekli 2.2 GHz işlemci 2 GB RAM ile desteklenmiş. Ayrıca 32 GB'lık dahili hafızaya ek olarak gelen microSD kart yuvası sayesinde daha fazla alana sahip olabiliyorsunuz. Unutmadan Nokia'nın kullanıcılarına 7 GB'lık SkyDrive yani yeni ismiyle OneDrive bulut depolama hizmetini de ücretsiz sunduğunu belirtelim.
Tüm bu detaylar Windows Phone Market'ten indirebileceğiniz tüm oyun ve uygulamaları en yüksek detay ve en iyi akıcılıkta deneyimleyebileceğiniz anlamını taşıyor. Bir yılı aşkın süredir hayatımızda olan Windows Phone 8 platformu gelen güncellemelerle her geçen gün daha gelişmiş ve iddialı bir platform olma yolunda ilerliyor. Son olarak indirmeye sunulan Black güncellemesi Lumia 1520'de de bulunuyor. Böylelikle en güncel Windows Phone 8 deneyimini yaşayabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi Lumia Black ile kamera yazılımında düzenlemeler, klasörleme, Bluetooth 4.0 düşük enerjili bağlantı, Nokia Beamer, Storyteller gibi birçok özellik bulunuyor. Bunların yanında Lumia 1520'de USB 2.0, Wi-Fi ve NFC bağlantı özelliklerinde yer aldığını belirtelim. Son gelen bilgiler ilkbahar ya da yaz aylarında Windows Phone 8.1'in görücüye çıkacağı yönünde. Böylelikle telefonlara yeni bir sesli asistan ve merakla beklenen bildirim merkezi özelliği de dahil olabilecek. Şu haliyle de Lumia 1520'nin akıcı ve kullanımı rahat bir arayüzünün olduğunu söyleyebiliriz. Yine de özellikle ayarlar kısmındaki başlıkların biraz daha derli toplu olması kafa karışıklığının önüne geçilmesi için daha iyi olacaktır. Bu tabii ki birçok Lumia modeli için geçerli. Peki Lumia 1520'nin kamerası nasıl? Nokia son yıllarda yaptığı çalışmalar neticesinde en iyi mobil kameralar sunan üreticilerden bir tanesi haline aldı. Hatta son dönemi göz önüne alırsak Nokia'nın biraz daha ön plana çıktığını da söyleyebiliriz. 41 megapiksellik PureView kameralı Lumia 1020 kullanıcılar ve eleştirmenlerce büyük beğeni toplamıştı. Lumia 1520 ise 20 megapiksel değerde PureView kameraya sahip ve an itibarıyla en güzel çekimleri yapan mobil kameralardan bir tanesi. Kameranın diyafram açıklık oranı f2,4 oranında çift LED flash ışığına sahip ve Zeiss optikleri barındırıyor. Bunlar da iyi bir fotoğraf ve iyi bir video deneyimi için size yeterli olabilecek özellikler. Hem gece hem de gündüz vakitlerinde yaptığımız flashlı ve flashsız çekimlerde başarılı sonuçlar elde ettik. Zaten Nokia sadece teknik olarak değil yazılımsal olarak da kamera tarafını destekliyor. Nokia ProCam'i açtığınızda netlemeden ISO değerine, ışık koşullarına kadar birçok ayarı istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Ön kısımda yer alan 1.2 megapiksel değerindeki kamerada 720p çekimler yapabiliyor ve yüz güldüren sonuçlar verebiliyor. Kamera denilince zoom faktörü de artık daha fazla önem kazanıyor. Lumia 1520 yüksek çözünürlükte detay kaybetmeden 2x zoom'a kadar olanak tanıyor. Örneğin bir konsere gittiğinizde zoom faktörü oldukça işinize yarayacaktır. Ancak konserler gibi yüksek sesli ortamlarda işinize yarayacak bir diğer özellik de başarılı bir ses kayıt sistemidir. Aksi halde sesler boğuk çıkar ve kaydettiğinizden bir şey anlayamazsınız. Nokia'nın ses kayıt sistemleri genellikle başarılı oluyor. Lumia 1520'de de 4 mikrofonlu Nokia Rich Recording sistemi bulunuyor.
Böylelikle yüksek sesli ortamlarda olsanız dahi anlaşılır düzeyde video kayıtları gerçekleştirebiliyor ve bunları daha sonra izlediğinizde seslerin iyi bir şekilde kayıt altına alındığını anlayabiliyorsunuz. Gelelim batarya tarafına. Lumia 1520'de 3400 mAh değerinde çıkarılamaz bir batarya bulunuyor. Bu batarya 3G ve Wi-Fi bağlantılarını ara ara kullandığınızda 2 güne kadar sizi tek şarj ile götürebiliyor. Son sözlere gelecek olursak Lumia 1520 an itibarıyla 4 çekirdekli işlemcisi, 20 megapiksel kamerası ve 6 inçlik Full HD ekranıyla en dikkat çekici Lumia modellerinden bir tanesi olarak ön plana çıkıyor.